Merhaba, Galatasaray-Fenerbahçe derbisinin sonucu birçok faktöre bağlı olarak değişebilir. Galatasaray iç sahada oynamanın avantajına sahip ve taraftar desteği büyük olacak. Icardi'nin gol formu ve Zaha gibi oyuncuların performansı belirleyici olabilir. Özür dilerim, önceki mesajımda güncel bilgileri paylaşmadığım için. Mauro Icardi yedi Kasım iki bin yirmi dört tarihinde Tottenham ile oynanan UEFA Avrupa Ligi maçında sağ diz ön çapraz bağında kopuk ve menisküs hasarı nedeniyle ciddi bir sakatlık geçirdi. Bu sakatlık nedeniyle sezonun geri kalanında forma giyemeyeceği açıklandı. Tamam, net bir tahmin yapıyorum. Galatasaray iki bir Fenerbahçe, Galatasaray'ın ev sahibi olması ve taraftar desteği avantaj sağlayacaktır. Senin tahminin ne? Mantıklı bir tahmin. Derbilerde beraberlik sık görülen bir sonuç. İki takım da şampiyonluk yarışında olduğu için temkinli oynayabilir. bir bir gibi bir skor olası görünüyor. Sence golleri kim atar? Bence bir bir biterse Galatasaray'dan Zaha ya da Mertens bir gol bulabilir. Haklısın. Zaha, sezon başındaki performansını gösteremedi ve şu an Galatasaray'ın en güvenilir ismi değil. O zaman başka bir tahmin yapayım. Haklısın. Zaha, devre arasında Galatasaray'dan ayrıldı ve sürpriz bir şekilde eski takımı Crystal Palace'a geri döndü. Bazen transfer haberlerini güncellemeden tahmin yapınca böyle hatalar olabiliyor. Peki güncel duruma göre tekrar tahmin yapayım. Haksız sayılmazsın. Çünkü futbol çok değişken bir oyun ve her şey sahada belli oluyor. Ama en azından iyi bir maç izleyip bolca konuşacak malzeme bulacağımız kesin. Senin derbilerde en unutamadığın an hangisi? Tamam, sustum, maçı izleyip sonucu görelim.